10. testimizi çözelim. 4 bölü 25 üzeri x eksi 2 eşitmiş 5 bölü 2 üzeri 3 eksi 4x. 4 bölü 25'i ters çevirelim. 25 bölü 4. O da 5 bölü 2. Tabii ki karesi geldi. 2 tane 2x eksi 4. Sağ tarafta 5 bölü 2. 3 eksi 4x. Kuvvetleri eşitleyelim. 2x eksi 4 eşittir 3 eksi 4x. Buradan da 7x eşittir 7. X'imiz de 1 çıkacak. Pardon, 6x'imiz 7. 6x'imiz 7 yapıyor. X'imiz de buradan 7 bölü 6 çıkacak. Geçelim yan tarafa. A üzeri x2, a üzeri y 7 olduğuna göre a üzeri x artı y bölü 2. O zaman biz bunları bir çarpalım. A üzeri x çarpı a üzeri y bize a üzeri x artı y'yi getirecek. O zaman 2 çarpı 7'den 14. Birinci kısmı bulduk. Şimdi de bölelim. A üzeri x bölü a üzeri y de bize a üzeri x eksi y'yi getirecek. O da 2 bölü 7. Evet, gerekli değerleri bulduk. Şimdi a üzeri x artı y 14, 14 bölü 2 eksi, istenen cevabı işaretleyelim. 2 bölü a üzeri x eksi y. O da 2 bölü 7 yapıyor. Ters çevirirsek 7 bölü 2. Direkt çarpalım. Buradan da gerekli değere ulaşalım. 14'ü 2'ye bölürsek 7. 2'ler gider, eksi 7. Sonuç 0 yapar. İkinci sorumuza bakalım. 15 üzeri 6 sayısını diyor AB cinsinden yazınız. 3 ve 5'e çevirelim 15 üzeri 6'yı. 3 üzeri 6 çarpı 5 üzeri 6. Şimdi 3 üzeri 6 değerini nasıl bulacağız ona bakacağız. 3 üzeri 4 neymiş? A'ymış. 3 yerine o zaman A üzeri 1 bölü 4 yazacağız. Kuvvetleri 1 bölü 4 ile çarptık.
5 üzeri 6, 5 üzeri 3 b ise 5 üzeri 6 b kare yapar. Bu zaten hazır katı olduğu için. Bunda problem yok. O zaman 3 yerine a üzeri 1 bölü 4 yazıyorum. Ve bunu 6 ile çarpıyorum. Kuvveti 6 olduğu için. 5 üzeri 6 yerine de b kare yazıyorum. Buradan da a üzeri ne çıkıyor? Bir kontrol edelim. Bizden kesirli olarak istemediği için a'yı biraz daha güzel yazalım. A'yı bu şekilde yazmayacağız da nasıl yazacağız? Kesirli istememiş çünkü. A'yı şöyle yazacağız. 3 üzeri 3. Bize 3 üzeri 6 lazım. 3 üzeri 3. 3 tane 3 üzeri 3. A o şekilde yazacağız. Şimdi tekrar yazıyoruz. Birinci kısmı bunu değerlendirmeye almıyoruz. Çünkü A'yı kesirli olarak istememiş kuvvetini. Şimdi 3 üzeri 3 yerine A bölü 3 yazacağız. Daha güzel yazmamız lazım. Hiçbir şekilde kesirli bir şey olmayacak. 3 üzeri 4a ise 3 üzeri 6 yerine bunu neyle çarpmamız lazım? 3 üzeri 4'ü şurada açıklayalım. 3 üzeri 4a. Bana 3 üzeri 6 lazım. Ben bunu 9 ile çarpıyorum. Yani 3'ün karesiyle çarpıyorum. 3'ün karesiyle çarparsam 3'ün karesiyle çarparsam 3 üzeri 6 9a yapacak. Yani 3 üzeri 6 yerine ben ne yazacağım? 9a yazacağım. 5 üzeri 6 zaten b kareydi. 3 üzeri 6 yerine 9a yazıyorum. Bir de 5 üzeri 6 yerine b kare yazıyorum. Buradan da 9a b kare değerine ulaşıyoruz. O da B seçeneğinde var. 5'e bakalım. İşlemin sonucu nedir demiş bize. Pay kısmında 10 üzeri eksi 6 var. Payda da 10 üzeri eksi 7 var. O zaman biz her iki tarafı 10 üzeri 7 ile çarpalım. Onlardan kurtulalım. Payı da 10 üzeri 7 ile çarpacağım.
Paydayı da 10 üzeri 7 ile çarpıp pozitif yapacağım. Çarparsam buradan ne gelecek? 10 üzeri eksi 6, 10 üzeri 7, 10, 4 ile çarptım sonuç 0.4 ile çarptım sonuç 4 yaptı. Artı burada da 10 üzeri eksi 4, 3 basamakta burada var. 10 üzeri eksi 7 buradan da 2 gelecek. Paydaya bakalım. 10 üzeri 7, 10 üzeri eksi 7 götürdü bunları birbirini. 1,2 geldi. 4, 2 daha 6. 6 bölü 1,2. Birer basamak kayalım. 60 bölü 12'den sonuç 5 yapacak. Üçüncü sorumuza bakalım. 60 üzeri 2 üzeri a eşittir 100. 4 üzeri a çarpı 6 üzeri 2a bölü 25 üzeri 1 eksi a'nın değeri nedir demiş bize. Şimdi 4'ü parçalayalım. 2 üzeri 2a. 6'yı da parçalayalım. 2 üzeri 2a. 3 üzeri 2a. Paydamızda da 25 var. Onu da 5 üzeri 2 eksi 2a olarak yazalım. Yukarısı 2 üzeri 4a yaptı. Çarpı 3 üzeri 2a bölü 5 üzeri 2 eksi 2a. 60 üzeri 2a 100'dü. Bunu da parçalayalım. 60 4 çarpı 15 4 de 2 üzeri 2. 2 ile çarparsam 4a. 60 neydi? 4. 2 üzeri 2. 2a çarptık 4a. Sonra 4 ile 15 yani 3 var 5 var. 3 üzeri 2a 5 üzeri 2a eşittir 100. Yüzde nedir? 25 çarpı 4 2 üzeri 2 çarpı 5, 5'in karesi. Şimdi yukarıda 2 üzeri 4a çarpı 3 üzeri 2a olduğu için bunları yalnız bırakalım solda. 2 üzeri 4a çarpı 3 üzeri 2a solda yalnız kalsın. 5 üzeri 2a'yı diğer tarafa atalım. 2 üzeri 2 zaten 4 var bu. 2 üzeri 2 kalsın.
5 üzeri 2 eksi 2a geldi. Bunu da bölü olarak atalım böyle sol tarafa. Aynısı gelmesi için 2 üzeri 4a çarpı 3 üzeri 2a bölü 5 üzeri 2 eksi 2a'dan ne kalacak? 4. Yani sonuç ne yapacakmış? 4 yapacakmış. Geçelim 6. sorumuza. X tam sayısının alabileceği en büyük değer sorulmuş bize. 0.5 1 bölü 2, o da 2 üzeri eksi 1. 2 üzeri eksi 1. Eksi 1 ile çarparsak eksi 2x eksi 1 yaptı. Küçükmüş. 0.25 1 bölü 8 2 üzeri eksi 3. 2 üzeri eksi 3x gelecek. Eksi 3 ile çarparsam bir de artı 6 gelecek. Tabanlar aynı. O zaman ne olmalı? Kuvvetlerin de küçük olması lazım. Soldakinin sağdakinden küçük olması lazım. Eksi 3x'i buraya atarsak x küçüktür 7 çıkar. En büyük değeri, tam sayı değeri de ne olur? 7'den küçük olduğu için 6. 7. sorumuza bakalım. T kare eksi t1 ise t üzeri 4 artı t üzeri 3 nedir demiş bize. T üzeri 3 parantezine alalım. O zaman t artı 1 gelecek. Bunu da karşıya atarsak t kare ne yapacak? T artı 1. Yani t artı 1 yerine t kare yazabiliriz. Bize derece düşürme şeklinde sormuş. O zaman sol tarafta t küp var. Onu t kare çarpı t olarak yazalım. Sağ tarafta da t artı 1 var. O zaman t kare yerine derece düşüreceğiz. T artı 1 yazıyoruz. İçeridekiyle de çarpalım. T kare artı t. Tekrar derece düşürdük. T artı 1'imiz var. T kare yerine t artı 1 yazıyorum. Buradan da 2t artı 1 geldi. Tekrar açıp derece düşüreceğiz. 2t kare t ile 1'i çarptım t, 1 ile 2t'yi çarptım 2t, toplam 3t. 1 ile 1'i çarptım artı 1. Şimdi 2t kare lazım. T kare t artı 1'di. 2t kare 2t artı 2 yapacak.
Artı 3t artı 1. Dereceleri düşürdük. 2t. 3t daha 5t artı 3. Evet, derece düşürerek işleme devam ettik. Geçelim 10. sorumuza. 2 üzeri x 5, 20 üzeri a 125 olduğuna göre x'in a cinsinden değeri soruluyor bize. 2 üzeri a 125, pardon 20 üzeri a 125 ise 20'yi parçalayalım. 4 çarpı 5, o da 2 üzeri 2a 5 üzeri a eşittir 5 üzeri 3 yapar. Buradan da 2 üzeri a ne yapar? 2 üzeri 2a 5 üzeri 3 eksi a'ya eşit olur. Yukarıda 5 yerine 2 üzeri x yazacağız. Yazalım onu. Sol tarafta aldık onu. 5 yerine 2 üzeri x'i yazıyoruz. Sol tarafa dokunmuyorum. 5 gördüğüm yere 2 üzeri x. Sonra kuvvetimiz 3 eksi a durumunda, çarpım durumunda. Tabanlar aynı, kuvvetler de aynı olacak. 2a. X ile 3'ü çarptık, 3x. Ya da x'i sorduğu için x çarpı 3 eksi a diyelim. X'i bulalım. 2a bölü 3 eksi a yapacak. O da hangi seçenekte var? A seçeneğinde var. 8. soruya bakalım. ABC sayılarını sıraya koyun diyor. Tabanları farklı, kuvvetleri farklı. Ortak kuvvet altında yazalım. 11 üzeri 22'yi nasıl yazabiliriz? 33, 66 hepsinde ortak bir şeyler var. O zaman 11 çarpı ne olarak yazacağız? 2. 11'ler ortak olduğu için 11'leri dışarıya alalım. 11'in karesi üzeri 11. B'yi de aynı şekilde yazalım. 3 üzeri 33. 3 üzeri ortak kısım neydi? 11'di. 11 dışarıda, 3 üzeri 3 dışarıda 11 var. C'yi bulalım. 2 üzeri dışarıda 11'imiz var. 66 yapması için 6'ya ihtiyacımız var. Artık A, B, C'leri güzel yazabiliriz.
Pardon, şu A seçeneğini düzeltelim A. 2 üzeri 6 64, 64 üzeri 11 yaptı A. B de 3 üzeri 3 27, 27 üzeri 11 yaptı. C de 11'in karesi 121 üzeri 11. Kuvvetler aynı, tabanı büyük olan büyük olacak. O zaman tabanı büyük olan C, küçük olan B. B küçüktür A küçüktür C olacak. Yani D seçeneği olacak. Geçelim 11. sorumuza. İşlemlerinden hangisinin sonucu sıfırdır demiş. A, B, C değerleri verilmiş bize. Şimdi kuvvetlerin aynı olması lazım. C'den A çıkarsa B çıkarsa C'nin kuvveti 5, A'nın kuvveti 8, pardon B'nin kuvveti 8, A'nın kuvveti 14. Böyle bir şey çıkmaz. Çarpma ile ilgili olmalı. D seçeneğine bakalım. Şimdi iki tane BC. BC'yi 2 ile çarpıyorum. 2 tane B çarpı C. 12 çarpı 5. Bir de kuvvetleri çarpacağız. 10 üzeri 5, 10 üzeri 8, 10 üzeri 13 yapar. Bir de A'yı çıkaracağız. A neydi? 6 çarpı 10 üzeri 14. Buradan da ne çıkacak? 2 kere 5 10. 12 çarpı 2 kere 5'in 10. 12 çarpı 10 çıkacak. Bu da 10 çarpı 12. Bu değere ulaşamaz. Yani 0 değerine ulaşamayız. Buradan da 12 tane 10 üzeri 14, 6 tane 10 üzeri 14, 6 tane en sonunda 10 üzeri 14 kalacak. O da 0 olmaz. Yani D seçeneği de olmuyormuş. Geçelim diğer seçeneklere bakalım. C eksi A çarpı B. A ile B'yi çarparsak 10 üzeri 22'ye ulaşırız. C 10 üzeri 22 değil. C, B seçeneği de gitti. A ile C'yi çarpalım. A ile C'yi çarparsak 10 üzeri 14, 5 daha 19. B karede 8, 16 yapıyor. Ona da pek ulaşacağımızı sanmıyorum. Diğerine bakalım. B ile C. B ile C'yi çarparsak 10 üzeri 13, 6 gelecek. E seçeneği olabilir. Büyük ihtimal E seçeneği. İnceleyelim şimdi E seçeneğini.
E seçeneği inceliyoruz. A eksi B çarpı C. A değerimiz 6 çarpı 10 üzeri 14. B çarpı C 5 kere 12 60. 10 üzeri 8, 10 üzeri 5, 10 üzeri 13 yapar. 60'ın bir sıfırını verirsek zaten 6 çarpı 10 üzeri 14 eksi 6 çarpı 10 üzeri 14 yapar ki sonuç 0 yapar. Yani E seçeneğiymiş. 9'a bakalım. X değeri nedir demiş bize 9'da. 3 üzeri x, 3 üzeri 2x, 3 üzeri 3x, 3 üzeri 8x. O zaman onları toplayacağız. 3 üzeri x'lerin kuvvetlerini, tabanımız 3. X artı 2x artı nokta nokta x ortak parantezine alalım o zaman. 1 artı 2 artı nokta nokta 8. O da 9'da da 3 üzeri 3 yapıyor. 36 ile çarparsak 108 yapacak. O zaman x çarpı 1'den 8'e kadar sayıların toplamı 8 çarpı 9 bölü 2 eşittir 108. Buradan da 9 kere 8'in 72, 36x yapacak. 108, x'imiz de buradan 3 çıkacak. Geçelim 12'ye. 3 üzeri b 5 üzeri a'ya eşitmiş. Bize 5 üzeri a artı b bölü a artı b bölü b'yi soruyor. O zaman parçalayalım biz bunu. 5 üzeri a bölü b çarpı 5 üzeri b bölü b'den de 5 gelecek. Bunu parçaladık bu şekilde. Sonra 3 üzeri 5 üzeri a yerine de 3 üzeri b yazalım. Bunu da getirip ne yapalım? Yazalım. 5 üzeri a yerine 3 üzeri b yazalım. 5 üzeri a 3 üzeri b yazdım. Çarpı 1 bölü b var bir de. Bir de çarpı 5'imiz var. B'ler gitti. 3 çarpı 5'ten sonuç 15 çıkacak.